Ramazan'ın huzuru önce cami avlularına yayılır. Bak, çek nefesini içine. Ramazan'ın kokusunu duyarsın.
Kimi memlekette begonya kokar Ramazan, kimi memlekette gül kokar, ıtır kokar. Ama aslında hepsi aynı kokudur. Huzurun, bereketin, mağfiretin ve hepsinden öte cennetin kokusudur bu. Başlar kıyama kalktıkça çözülür ayaklarımızın bağı. Alınlar secdeye gittikçe açılır gözlerimizdeki perde. Dudaklar duaya durdukça sökülür gönüllerimizin kiri pası. Ramazan özgürleştirir ruhlarımızı. Ramazan başka alemlerle kurduğumuz o kadim bağ. Ramazan gözlerimizden akan yaş, Ramazan bizi ayakta tutan umudun adıdır.
O yüzden hoş geldin, hoş geldin ya şehri Ramazan. İyi ki geldin. Gönüllerimizi şenlendirdin.